Oğlum bu lens ne ya? Oha!
Aynen öyle.
Sana bir enerji geldi, hayırdır?
Go. Let's go.
Sussun şu.
Susar mısın?
Oğlum ne oluyor lan? Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sahur yapıyoruz. Bugün sahur yemeği yapacağız ama sahur yemeği kahvaltı olur. Ben kahvaltı Sadece kahvaltı olarak yapabiliyorum ben sahur arkadaşlar ve böyle olması gerektiğini düşünüyorum.
Kadınıyım.
İftarda yemeğini ye, sonra uyan, bak uyan, kahvaltını yap. Yanlış mı düşünüyorum beyler?
Doğru kanka, çok haklısın. Ben sana hak veriyorum.
Kahvaltı yapılmalı. Kahvaltı yapılması lazım. Evet, her zaman böyle olmalı.
Evet, doğru doğru.
O yüzden size bugün hem kahvaltıda yiyebileceğiniz hem de sahurda pratik olarak hazırlayabileceğiniz 3 tane tarifle geldim. Aslında tarif yok. Rastgele her şey. Bugünkü içeriğimizde ucuz, orta ve pahalı. Yani başta gözüküyor zaten. Neyi açıklamaya çalışıyorum size anlamadım ama taş kağıt makas yaparak buradaki çok zengin içeriklerimizle bir kahvaltı yapmaya çalışacağız.
Evde kal.
Bu arada zaten burası büyük ihtimalle orta seviyeye bile erişemiyor. Yumurta var, hindi füme var, her şey hindi piliç. Dana bu bile tavuk yani. Maalesef mertcan bahar değilim kanka, bu kadar bakayım. Bugün yanımda Furkan ve Hamo var.
Selamun aleyküm.
Merhaba.
Bugün ucuz orta pahalı yapacağız ya. Birimizden birimize ucuz, birimizden birimize pahalı. Taş kağıt makas yapacağız hep beraber. Beyler hazırsınız, taş kağıt makasa oturuyoruz. Hızlıca yemek yapalım. Bak aşırı açım ben. Aç değil misin? Adam ben vallahi çok açım.
Evet, çok açım. Vallahi aç.
Aynı dur bir dakika, bir dakika kanka. Sakin. Ben bu arada ucuz için çekiliş yapıyoruz. Onu söyleyelim. Şu an çekiliş yapıyoruz kanka.
Çekiliş kim kanka? Çekil.
Çekiliş yapıyorum ben.
<laughs>
Çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Halen daha kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Halen daha izleyenlerin %90 abone değil. Niye abone değilsin?
Hadi gel.
Başlıyoruz, gel.
Ne oluyor? Ben kazandım.
Sen kazanmadın. Sen ucuz yapacaksın şimdi. Bu arada ucuzun şartları şu. Buradan sadece iki malzeme kullanabiliriz arkadaşlar.
Merhabalar.
Yani ucuz için iki malzeme seçeceksin. Orta için 4 malzeme. Pahalı zaten hepsini kullanarak istediği şeyi yapabilir. Bu arada bak hepsini söylüyorum. Sana bunu videonun öncesinde söylemedim. Ekmek de kullanamazsın. Yani ekmek de malzemeler içine giriyor kanka.
Çok saçma.
Ne saçma. Malzeme değil mi ekmek? Ben adam mesela tost yapmak istiyor moruk. Anladın mı? Bundan kullanacak.
Evde tost makinesi yok bu arada.
Oğlum hayal gücünü kullan. Sen düşünüyorsun burada. Strateji kuruyor.
Biri bu.
Tamam, yumurtayı seçiyor. Çok güzel bir tercih. Bu arada saat kaç diye soracaksanız saat 1. Sahura daha var ama şimdiden bir çıtırdan hazırlayacağız. Daha 3 kere yapacağız sonuçta.
Bekle daha bakıyorum.
Kaşar peynir.
<clears throat>
Anneni getir.
Sucuğu seçiyorum ben.
Ekmeksiz yiyeceksin.
Ekmeksiz. Neyse, ekmeğimiz yok gibi düşünerek ben sucuğu seçiyorum.
Ne ekmek? Kanka ekmeksiz yumurta yapılmaması lazım.
Yumurta.
Ya.
Sade yumurta da çok sarmaz diye düşünüyorum.
Sade yumurta ekmekle yenir. Tamam. Kendi bilir kesinlikle, kötü olursa kötü diyeceğiz ama ha. Oylama var burada sonuçta.
Mecbur.
Bir insan sucukla yumurtayı nasıl kötü yapabilir diye düşünerek yapacağım.
Diye düşünerek hadi o zaman seni buraya alıyoruz.
Ben geçiyorum. Siz neredesiniz?
Sen başlamadan biz de aramızdaki taş kağıt makas oynayalım.
Tamam yapalım, gel.
Haberin. Herkese merhaba.
Ortayı seçiyoruz. Hünerlerini göstermek için hazır mısın?
Ben her zaman hazırım.
Hadi lan.
Bana koyayım. Ya
Bir dakika. Beynini okuyorum. Beynin içindeyim ve kira vermiyorum kanka.
Hadi bakalım.
koyayım ya.
Kira vermiyorum ben. Evet tamam, orta sende. Bak çok açım, hazırlıklarımızı yaptınız mı beyninizde?
Evet.
Ben kendimi zaten ayarlamıştım.
Sonradan şey yapar.
Direkt abi söylüyorum. Ekmek, peynir, tane var.
İki tane seçecek.
Sucuktan da alıyorum. İnsanı seviyorum.
Zaten şurası kanka tost yaptı.
Şimdi sadece buradaki malzemelerimi kullanıyoruz.
Aa, yumurtayı da alabilirsin.
Evdeki malzemeden de buraya dahil etmem gerekebilir mi?
Ya makul lan zaten. Nasıl pişireceğiz?
Oo tamam o zaman aga. Bak şimdi sucuk, salam, kaşar ve size bugün YouTube tarihinin en iyi tostlarından birini daha yapacağım.
3 tane yapıyorsun.
Yumurta.
Yumurtayla mı?
Yumurta.
Ne geliyor lan acaba?
Bunu ancak V for Vendetta'da görmüşsünüzdür. O kadar söyleyeyim. O kadar kendinize iyi bakın.
Allah. Ay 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 ay, ben çok açım. Bunu 100 kere demiş olabilirim ama vallahi açım. Evet, yarışmacımız Hamza Yiğit Avcı şu anda MasterChef yarışması gibi düşünme bunu.
Bir süren var mı?
Süreni yok.
Ha tamam.
Ama hızlı yap yani açıkça.
Keyfime göre.
Bu arada daha fazla yemek videosu istiyorsanız harbiden beğenmeyi unutmayın. Ben çünkü yemek yapmayı seviyorum. Her şeyi kesmek zorunda değilsin. Bazı şeyler kopabilir. Ben sana tava çıkartayım hemen kardeşim. Şu iyi midir? Kanser tava. Bak.
İyi bence.
Sıvı yağ mı istiyorsun?
Sıvı yağ.
Kankam sıvı yağ burada.
Kasemi alıyorum. Ben bunun içine kaç tane?
Evet.
3 kişi miyiz? 10 tane kırı. <laughs> Bak bu bir.
Yapma o kadar. İstanbul anlık.
Adalet Mahallesi'nde gezer.
Hiç içinde şey yok.
Kabuk yok. Vay be.
Vay amına
Ben bu çocuğa tuzu unutmaması için çıkartmak istiyorum. Kanka tuzu alabilirsin bu.
Allah razı olsun.
Kim kesecek?
Kanka ben keseceğim ya. Dokunamazsın.
Oğlum önce tuzu atlan öyle koy.
Sus kanka. Hayır. Ya benim oğlum karışık. Kanka bak. Yumurtamızı öncelikle güzel bir şekilde çırpmaktayız.
Kanka sen yemek kralı değilsin.
55 tane saymamız lazım.
55
55 tuz atmamız gerekmekte.
tane tane.
Ben şimdi göz hesabıyla hesapladım. Burası 55 tane vardır diye düşünüyorum.
Oğlum yer tuzları ya. Ben olsam önce sucukları yapardım.
Kanka bu yorumlama, bu MasterChef mi a**ına koyayım?
Şef buradayız.
Tamam.
Programına hoş geldiniz arkadaşlar. Sunucunuz ben olacağım bugün. Evet, yarışmacımız Hamza Yiğit Avcı ile birlikteyiz ve ucuz sahur yemeğini bize hazırlayacak. Bunu yapamayan zaten koyayım ben kanka. Baba yemeğidir. Babalar hani genelde böyle mutfakta çok şey yapmaz. İyi bir baba
Efendim oğlum.
sucuklu yumurta yapabilmeli. Benim babam feci yapar bu arada.
Babanın adı neydi?
Babanın adı mı neydi? Seninki Serdar, onu biliyoruz. <laughs> Fuck the police. Biraz elini korka karıştırıyorsun galiba kanka. Bir kere zaten bu baştan fiyasko olacak. Ekmeksiz yumurta mı olur? Amıniyum kardeş.
Başını yiyeceğim.
Lan Mertcan ne komik adamsın lan. Yiğit Bey şu anda sucuklarını özenle doğruyor. Yiğit Bey bunu yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Anana. <laughs> Ya bunun hepsini dolduruyorum şimdi, sıvı yağ kalmayacak, izle aga.
Çok yağlı yaparsan ceza yer. Ceza ölüm.
Lan ben de...
Oğlum yavaş. Evet. Hamza Bey yağını kızdırıyor.
Ananı s**. <laughs>
<laughs> Ben senin yemeğini merak ediyorum Hamza. Göreceğiz. Kanka bir şey diyeceğim. Karışmıyorum lan. Ne yaparsan yap. Cidden ilkten yumurtayı mı atacaksın? At kanka at. Umurumda değil. Sucuk mükemmel koktu. Bu adam işi biliyor. Oğlum bak bilmediğin şeyleri yapmana hiç gerek yok.
Oğlum o ne ya?
Ben bunu nasıl çevireceğim? Yardım edin.
Çatalla.
Oğlum yanıyor.
Yiğit Bey'in malzeme tercihleri gerçekten çok kötüydü. Ben hiç beğenmedim. Ekmeksiz yumurta mı olur amıniyum kardeş? Başını <laughs> yiyeceğim mi bir? O yüzden bu yemeğin gerçekten kötü olacağını düşünüyorum. Kendisine yarışmada başarılar diliyorum.
Yiğit Bey'in menüsü bana çok zayıf geldi. Çok kolaya kaçmış. Yani bir sucuk ve yumurta kırmakta ne var ki? Kendisinde onun bile becerebilecek potansiyel olduğunu düşünmüyorum.
Tamam kanka yeter. <laughs> Şu anda yumurta tavaya girmiş. Oğlum bu kokular ne?
Kanka.
Ustam neler yapıyorsun ustam?
Benim arkamdan konuştunuz. Ben duydum hepsini. <laughs>
Karabiber niye bizim evde yok ya?
Kerim senin karabiber. O zaman son olarak size şov gelsin mi aga?
Oo beyler şov geliyor.
Geldi bak bak.
Allah Allah. Sıkıntı yok, olur öyle. Onun içine atma bir daha. Evet, adeta MasterChef hesabı.
Koku ver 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 ver. Oo, osuruğum gibi kokuyor.
<coughs>
Bitti.
Tamam süpersin. Yarışmacımız iki tane ürünle bunu başardı. Ama son bir tane. Vay diyorsun ki bunu koyunca. Of, o elleriyle son dokunuşunu yaptı. İki malzemeli ürünün bu mu senin?
Şimdi ben evdeki ekstra kola olarak kullanmak istiyorum. Bunu yapabilirim.
Tamam. Kullanabiliriz zaten. Bunun için ekstra puan vermeyeceğiz sana, tamam mı? Bunu ben götürüyorum masaya izninizle.
Tabii ki, tabii ki. Teşekkür ederim bana serviste yardımcı ettiğin için.
Hamza Bey, Serdar Bey sizin yumurtanız için cılbır olmuş dedi.
Buyurun. Onun ben ıslak çekeceğim mi? Evet, sunumumuz şu anda böyledir. Sucuklu yumurtamız, 3 tane kolamız, 3 tane çatalımız mevcuttur. Ekmeğimiz elimizde bulunmuyor.
Neyse ben böyle de yemeğe okeyim.
Buyurun Furkan Bey. Sizin kolanız da bu. En yüksek en fazla size doldurdum beyefendi.
Ha eyvallah. Bakıyorum tadına ben. O bak direkt şöyle bir şey geldi. Pul biberli. En hepsinin bütün malzemeleri aldım.
Tamam. Ye bak.
Ben de şöyle bir pandıracağım.
Hadi yiyelim. Afiyet olsun.
Yavaş yesene amına.
Ben tam anlamadım.
Ben de tam anlamadım.
Sucuklu yerinden aldım bir kere daha.
Yumurta, sucuk. Ben bu sucuğu Reçkol'ün evinde yedim. Ondan sonra benim sucuk algım değişti hocam.
Öyle mi?
Evet.
Beğendik mi hocam?
Çok.
10 üzerinden.
15.
Ne diyorsun ya?
25.
Oo.
Yani tabii ki de bazı sucuklar böyledir. Bizim paramız buna et. Beni aşağılayamazsınız önce. Bu arada yemin ediyorum. Bak şu anda yemin ediyorum. Ekmeksiz yerim hepsini. Feci iyi tadı.
Evet bu arada.
Oylamamı yapmak istiyorum. Yani beklediğimden çok iyi olmuş. Tadı hala damağımda. Daha fazla yemek istiyorum ama kendimi durdurdum. Çok şey belli olmasın diye. O yüzden ben 10 üzerinden 9 veriyorum. Bayağı iyiydi. Baba eli değmiş gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hala yiyorum. Az önce basit bir menü kaçımı dedim, evet, ama güzel olmuş. İki malzemeli bu performans beklemiyordum. Onun üzerinden 9 vereyim. Bir sucuklu yumurta ne kadar daha şey olabilir ki yani. 9.
Evet, ben sunucunuz Serdar Mercan Özmercan. Şimdi ise ikinci yarışmacımız orta seçeneğiyle Furkan Güngör.
Tavuğun menü. İsmim İbrahim Yılmaz. Gördüğünüz üzere ellerim hala ıslak. Hijyene dikkat ediyorum.
Bu arada Türkiye'nin en Müslüman ekibi için ses ver. Haydi bakalım. Malzemelerin hazırdı senin.
Evet hocam. Size harika bir tost yapacağım. Benim malzemelerim nelerdi? Hemen ekmek, kaşar ve sucuk. Sucuk zaten burada. Yumurta da burada zaten. Benim 4 ana elementim burada. Ufaktan şöyle bir destek alacağım. Tostun olmazsa olmazı nedir hocam? Margarin yağı. Öncelikle hızlıca ben malzemelerimi tost yapma uygun hale getirmek istiyorum. Bir de hocam benim menümün bir sürprizi daha var.
Lan yerin.
Hijyene bak, devam ediyor.
Onu kullanırsın.
Mertcan Bahar'ın videosunda bunlara katlanıyorsanız burada da katlanmak zorundasınız. Tost da hazır.
Sen suçları doğrarken, malzemelerini hazırlarken bana yine bir takipçimden gizemli bir kutu geldi.
Kaşar peynir.
Bir hemen ona bakalım mı? Haydi o zaman gidelim.
Evet.
İsmini vermek istemeyen kadın takipçimizden hediyemiz gelmiş. Bize sponsor oldu galiba. Teşekkür ederim kendisine. Bu iki oluyor. İçinden neler çıkıyor bak. Saldıracak kimse yok etrafta. Sıkıntı yok. Oo koku ne oğlum? Bir parfüm gelmiş. Abur cuburlar. Oğlum ben spor yapıyorum. Yapmaman lazım böyle şeyler. Şuna bak. Kanka bunları bir yeriz şimdi var ya. Şurası zaten 500 TL falan. Bir yılda yemiyorumdur bu kadar çikolata. Net yani. İçinden başka bir şeyler daha çıkıyor. Bunları zaten yeriz. Hoppa. Ana. Ölüm tehdidi almış olabilir miyim? Aga öpmüş la kağıdı. Aç bakalım ne var. Güzel bir mektupmuş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bana sevgi şeyleri yapmış. Bunun içinde bir sürü şey var. Ya teşekkür ederim, teşekkür ederim. Böyle güzel güzel sözcükler yazmış bunların içine. Hepsini okuyacağım, sana söz veriyorum. Ve içinde beni yıkama diye bir tişört var ve gül. Aga gerçek bu. Bir tane tişört göndermiş, üzerine beni yıkama yazıyor. Bu ne lan? Defacto'dan. Vay. Öpücüklerle yapılmış bir tişört. Teşekkür ederim bunu gönderdiğin için. Bana uğraşmışsın, o kadar rujla mujla öpücük yapmış arkadaşlar. Bunun anlamı ne oluyor? Bana söylerseniz çok sevinirim. Ben bilmiyorum, ilk defa görüyorum böyle bir şey. Şu parfüme de bir bakalım. Oğlum kırmış da bunu. Bu ne ulan? Kendin yapıyorsun. Calvin Klein hiç parfüm olmamıştı. Teşekkür ediyoruz sana gizli takipçi.
Biz açılış yaparken Furkan malzemeleri hazırlamış. Çok güzel bir şekilde kesmiş desem yalan olur kanka, bu ne? Ama sıkıntı yok, ben senin iyi olduğunu düşünüyorum.
Kaşarın cinsiyle alakalı. Sıkıntı yok. Şimdi öyle hareketler yapmak.
Bu adam cin lan.
Adamın üçüncü gözü bu.
Bu arada Hamza cin arkadaşlar, Allah çarpsın. Yemin ediyorum gece böyleydi bak. Oğlum gece böyle yapıyor ya. Uykumdan uyandım. Altıma sıçtım. Elini kolunu kaldırmış böyle. Amcasıyla falan konuşuyordu. Hamza kesinlikle cinlisin sen. Bu adamla aynı odada yağ yatmam daha ya.
Arkadaşlar yemin ederim hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlayabilirsin? Uyuyorsun kanka.
Ben baş.
Oha çok güzel, ben yiyeceğim onu.
Sen sünenlik.
Adalet Mahallesi'nde geldim.
Yani sen niye şov yapıyorsun? Lastik mi yapışacak şimdi? Sen çok konuştun Hamza, bekle. Hamza YouTube'dan parayı bulamayınca mezatçılığa başlamış.
Ya oha.
Mezat yapıyor. <laughs> Sen paraya sıkıştığını söyle abi, sana yardımcı olursa niye mezata başladın kankam, gözünü seveyim yapma.
Oha. Eyvallah kral. Oğlum şu bile çok güzel ya.
Oğlum kokusu çok iyi.
Hocam şimdi bunları hızlıca bir çeviriyoruz bir tur. Zaten bunun pişmesini aslında ekmeğin içerisinde, yani kalan pişmesini yani ekmeğin içerisinde.
Sen MasterChef yarışmacısı değilsin. Bu kadar açıklamana gerek yok. Sucuk kokusu yayılmadı mı peki?
Oğlum çok iyi, çok iyi.
Tüm cihana.
Buraya yakala, burayı bırak şimdi beni çekin. Bak tereyağıyla böyle şey, o margarinin kokusu nasıl bir şey yaptı fark etti mi peki onu?
Evet kilo aldım bile. Şu anda obezleştim ben.
Kaşarlarımızı güzelce bastığımız 3 ekmeğimize de diziyoruz.
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Oğlum ne oldu?
Sucuk çok kötü yandı kanka.
Yandı.
Yağ yandı, ben ne yandı diyorum. Beyler geldi. Ütü tost geldi, ütü tost. Ustam şifası <laughs> yapıştı bak yağ sürmediği için. Bak bu harbiden güzel bir şey olacak galiba ya. Furkan Bey gerçekten cesurca bir hareketle tost makinesi olmayan evde tost yapmak istedi. Bu adam delirmiş. Nasıl aklına geldi bilmiyorum ama bütün beni kurtarmış olabilir şu anda. Merakla bekliyorum ne yapacağını. Haydi bakalım.
Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Ben lezzet puanına bakıyorum. Gerisi değil. Ben de çok açık. Yiyeceğimmiş, miyeceğimmiş. Biz bu tarz şeylere alışık olduğum için hiç problem yok. Bu arada pembe saçımı yorumlara yazar mısınız?
Oo beyler ne olmuş burada ya?
Kanka yanıyor yanıyor. Vallahi yandı.
Oğlum ya. Oğlum ev duman altı. Narkotik geldi ya amın ne? Oha!
Böyle mi görürüm hocam?
Ama o olur o.
Oo!
Gel aynen.
Sıkıntı yok. Puanı ben vereceğim. Sen yine istediğini yap. Puanı ben vereceğim. Daha kaşarlar erimedi ama ekmekler yandı. Ne oldu? Kötü oğlum, boğazım yanıyor. Havalandırmak istiyorum ben. Furkan Bey'in tabak seçimi büyük bir tabak oluyor. Oğlum plastik yanacak.
Kanka plastik yanıyor, oradan tadına geçiyor. Plastik yiyeceğiz biz şimdi.
Abartma amına. Efendim görüyorsunuz bakın kaşarlar erimedi diye yalanlar söylendi. Kaşarlarımız gayet eridi.
Tamam, şu anda bile cezbedici duruyor.
Ben gayet güzel bir lezzet şöleni hazırladım.
Oğlum bana yardım edin aga.
Tamam şimdi sende. Sen son malzemeni ne zaman kullanmayı düşünüyorsun? Yumurtayı yani. Aa, ne yapacağını anladım.
Biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Dağda keklik, burada domates.
Yumurta jokeri de kullanmıştım malzemelerimde. Şöyle bardakla güzelce saçsın.
Ya bu iyi oldu ya. Haydi bakalım.
Oy.
Oy kuzum.
Oldu bile lan.
Bunu Instagram'dan <laughs> görmüş. Deniyor şu anda ilk defa.
Ben bunu V for Vendetta'yı her izlediğim zaman yaparım.
Ben izlemedim V for Vendetta.
V for Vendetta izlememiş adamlarla mutfağa koyuyorsunuz beni.
Fikirlerinin kurşun geçirmeyeceğini, <laughs> fikirler kurşun geçirmez, ayazı yemez soğuk.
O soğuk algınlığını atlat.
Nasıl yanacağım ben bu adamı kanka? Güzel hocam.
Bak kaşar peyniri nasıl eridi?
Tertemiz. Hocam hazır mıdır yemek?
Hocam ben bunu direkt tabağa servis.
Buyurun. Halil İbrahim sofrasına.
Bunun sunumunu size ben yapmak istiyorum mümkünse.
Çık çık çık.
Sen bilirsin he, Nusret'e çok gitmişsindir.
Nusret'e gitmişliğimiz de vardır bu arada.
Oo, ağzına vermeli.
Nusret hesabı. Şöyle.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verir.
Ben Dubai'li bir iş adamıyım.
Oo, afiyet olsun. Geldik şimdi tostlara. Bu güzeldi. Bunu bizim gözümüzü boyayabilirsin ama şu hal nedir? Neyse yorumumu yapacağım.
Yavaş yesene amına.
Yumurtayı test ettim. Yumurtalı olan gerçekten 10 üzerinden 10. Bir hata yoktu. Ama tosta gelirsek. Tost çok yanmıştı. Burnumdan duman çıktı. Görenler vardı. Tosta 10 üzerinden malzeme azlığında hesaba katarak 7 veriyorum. Ortalaması da 9 yapıyor. 9 aldınız Furkan Bey.
Ben yumurtalı tostu çok beğendim. Bu yüzden ona 10'da 10 veriyorum. Net, tam puan. Ama ve lakin sadece tosttan yanık tadı aldım. Başka hiçbir tad aldıysam Allah çarpsın. 10'da 9 veriyorum ama.
Ucuz ve orta sahur yemeğini gördük. Sırada pahalı sahur yemeğinde. Ben bugün bütün malzemelerle pizza yapacağım. Ama pizzayı tavada yapacağım. Belki başka biri yapar diye düşündüm bu arada ama kimse yapmadı. Oğlum nasıl açıyoruz ya? Ne yapacağım hakkında çok bir fikrim yok ama halledeceğiz. Daha önce hiç yapmadım. Oğlum öncelikle pizzanın sosunu yapıyoruz lan. Salça var mı evde?
Var. Yok. Aç. Canım.
Ketçapla yaparım ben. Şimdi hemen yakala chat. Buna bir hemen kekik müdahalesi ve pul biber müdahalesi. Hop geldi. Hızlı olmamız lazımdı. MasterChef yarışması yapıyorduk aslında. Kimsenin haberi yoktu. Ondan kaybettiler zaten.
O ne demek lan?
Çok az su atıyorum. Vurucu darbe geliyor. Çok az bir. Yeter lan bu kadar. Pizza sosumuz neredeyse hazır. Şimdi kullanacağımız ekmek bu ama ondan önce iç malzemelerini hazırlamam gerekiyor bence. Sucuk birazcık var ama biraz daha sucuk yapacağım ben.
Bu arada bunları yaparken saat 2:44 oldu. Haberiniz olsun.
Bak şuralara yağ gelmemiş. Hemen şuralara ayırdım.
<laughs>
Herkes yere düşürdü. Demek ki bunu böyle yapmayı bilir.
Ben yapmadım.
Sen yere düşürmedin bir şeyi. Gelsene görüntüler.
Geldi bak bak.
Allah Allah. Sıkıntı yok, olur öyle. Onun içine atma bir daha. Şu hemen olsun. Peki sadece sucuk mu? Hayır. Ben hepsini kullanabiliyorum malzemelerin oğlum. Yani bir de hindi fümeyi seçiyorum burada. Hop. Şöyle parçalar halinde ayırıyoruz. Bu bıçakla ilgili kötü anılarımız var. Ama tutmayı bilene bak ben nasıl tutuyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Aa!
Şaka lan şaka.
Şimdi bunları bir harmanı yapıyorum.
Berkcan geliyor bak.
Harman kardon geldi. Yakala jet. Ananı. Bunları şöyle buraya koydum. Tamam bu kapansın. Şimdi asıl yere geliyoruz. Yağı döktük. Kısık ateşte başlıyorum. Ne yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu buraya sığacak mı? Yarısını alıyorum.
Oğlum sen kapat koy üstüne.
Olmayacak.
Oğlum sen şeycisin.
Mükemmelliyetçi inşaatlar.
<laughs>
İnşaatçıyım lan ben. Tam bu sırada şu giriyor devreye. Kanka çok güzel olacak bence. Benim şahsi fikrim. Buralara iyice kaşarları doğruyorum.
Rende yapsana.
Rende şu an çok zor. Alper Rende'yi çağıramayız. Bu ilk katmanımızdı. İkinci katmana geliyoruz. Şimdi bir katman daha çekeceğim üzerine. Kaşarlar erimezse ama çok kötü olacak. Şu andaki tek amacım kaşarların erimesi şu an. Bir katman daha çekiyorum buna ben. Neden? Çünkü pizzanın hamuru biraz biliyorsunuz ki gallavi olur. Vurucu darbelerin olduğu bir yere geliyoruz. Pizza sosumuz geldi. Bunun üzerine bir kere daha kaşar koyuyorum aga. Ellerimi yıkamadım bu arada. Çünkü bir ustanın elindedir tat. Malzemeleri çok önceden ayarlamalıydım ben. Olmadı böyle. Mehmet Şef kusura bakmayın, yapmayın.
Sucuklar devreye giriyor. Kaşarlar eriyince bu plan olacak zaten bak. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben bu kadar sucuk yediğimde çok susuyordum. Yarın pis susacağız beyler. Yarın harbiden çok susacağız. Biberler var elimizde ama bunlar tarihten... Oğlum tarihi eser bunlar. Bunlar yenmez değil mi? Neyse ben bunu düşünmüştüm. Hele güzel bir mısır çekiyoruz aga.
Mısır.
Bak bak bak. Şöyle mısırı da güzelliğinden koydum. Evet burada üzerine en son darbeyi yapıyorum. Rendeleme kısmı burada devreye giriyordu işte. Alper Rende işini çağırdı. Siz şey sanıyordunuz değil mi? Metro videosunda gibi kötü olacak yemekler sanıyordunuz ama bunu harbiden yapabilirsiniz. Ama eğer 18 yaşından küçükseniz mesuliyet kabul etmiyorum. Söz mü? Mahsun J izle. Şimdi bunun üzerine bir tabak çekmek istiyorum aga ben. Çünkü bizim kapağımız yok. Şunu şöyle alıyorum. Şöyle koyuyorum ve iyice kısıyorum. Bu yemeği yaptığınızda bu olurken kaşarların erimesini bekliyoruz sonuçta şu anda. Furkan'ın bildiğiniz üzere şurada iki parça ekmek vardı. Şunları hatırlıyorsunuz. Buna şimdi çok güzel bir dokunuş yapacağım.
Bu bir illegal ama.
Feci olacak oğlum ya. Aga boş alan kalmadı ya. Şurası boş mudur sence?
Ben boşaldım.
Bak bunu aslında şöyle yapmamız lazım. Furkan Bey güzel yaptı aslında ama şu detaya bak. Bir. Feci olacak kanka bu. Sizi tatlısız bırakır mıydım ben? Evet tost.
Toş kaset toş tost.
Şöyle bir ayarlama yaptım. Buna margarin mi sürülür?
Karkari.
Evet şöyle bir bakıyorum. Daha var, daha var. Sakin olsana sen. Gece kokular yükseliyor. Yemeğimiz hazır oluyor şimdi. Şöyle bir kapağımız olmadığı için dediğim gibi tekrardan tabakla. Şimdi bu böyle gözüküyor ama buzdağının görünen kısmı bu.
Evet.
Memnunsuz gibisin. Şu kenarlardan yemesek de olur. Bu arada senin o ziyan ettiğin ekmekler var ya. Ne oluyor bak? Tatlı oluyor.
Hadi canım. Bakacağız.
Evet. Oğlum güzel oldu ya. Dikkat edin tabak sıcaktır, eliniz yanabilir. Şey İskenderciler Efe ya. Servis yapacağım. Geçer misin masaya?
Vallahi çok sürprizlerle dolu bir menü olarak şey yaptım. Malzemesi en bol yarışmacımız. Kendisinden çok olağanüstü bir performans bekliyorum. Çünkü malzeme bolluğu var.
Ben inanıyorum abime, her şeyi yapabileceğini düşünüyorum ama önemli olan tadım. Tadım harici çok değil dediğim gibi daha demin de dedim. Şu anda diyorum.
Beyler hoş geldiniz yemeğimiz. Tabii ki bu da ana yemeğimiz. Tatlımız da var. Hazır ol. Buyurun.
Yavaş yesene amına.
Arkadaşlar uyku sersemiyim, kusura bakmayın.
Yemeğimin yenmesi muazzam bir şey. Ben aç kalırım. Çocuklarım doysun. Kendime de bir tane kesiyorum o zaman şöyle. Çok sıcak mı lan hala?
Ya siz...
Evet beyler. Hiç yapmadığınız bir şey olan tatlı da yaptım. Şu büyükler sizin.
Merhabalar öncelikle. Yemeğimi yedim, gayet mutluyum. Çok iyi geldi ve pizza çok iyiydi. Pizzaya 10 üzerinden 10 veriyorum. Ama hemen kötü kalkmaması lazım bence. Çünkü en pahalı ürünler ondaydı. Ben kötü bir şey eğer yeseydim ben net öldürürdüm. Haberi olsun. Tatlı da çok iyiydi. Ben hepsine 10 veriyorum. Bayağı iyiydi. Bu kadar.
Şimdi bu halimin uyku sersemliğiyle alakası yok. Önceki menüler 2 malzeme 4 malzeme olunca, bunda 25 tane malzeme olunca bünyeme bir ağır geldi. Pizza tam nasıl bir tat biliyor musunuz? Bu BİM'de satılan pizzalar var ya, altı onun bir türlü pişmez. Yani o ıslak nemli kalır ve o bir yerden sonra sana bir lezzet verir o hamuru. O lezzeti aldım. Gayet başarılıydı. Tatlıyla alakalı sadece şöyle bir çekincem var. Çikolata, baharat ve yağ kullanımı için evdeki malzemelerden. Bu takipçiden gelen bir destek oldu. <laughs> O yüzden pizzaya 10 veriyorum. Tatlıyı değerlendirme dışı tutmak zorundayım. Kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum. Zaten bunu beceremeseydi Hamza öldü ben.
Bu arada kazananımız Serdar Mercan oluyor. Çok güzel bir sahur kahvaltısı yedik.
Çok güzel şekilde ayarlayıp ne diyorum. Bunları çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hep çok basit tarifler. Bizim zaten yemek yeteneğimiz olmadığını anlamış olmalısınız. Siz de annenizi mutlu etmek istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar.
Ama ben neyi düşünüyorum şu an biliyor musun? Kanka yaptığımız her şey yarın bizi oruçluyken midede böyle Kartal itfaiyesi gelsin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütün itfaiyeleri göndersin o mide yangını.
Ağzım nasıl olacak biliyor musun? Dune diye bir şey çıktı ya yeni çöl filmi. Çöl gezegeni gibi ağzım. O yüzden bizim su içmek için 4 saatimiz var mı? 4 saat boyunca su içerim.